Dünya üzerinde en çok konuşulan diller. Diller, insanoğlunun varlığından bu yana anlaşma vasıtası olarak kullanılmıştır. Günümüze kadar toplumlar tarafından binlerce farklı dil konuşulmuştur. Dünyamızda şu anda 2000 üzerinde dil konuşulmaktadır. Yalnız bu dillerin sadece 300'ü aktif olarak kullanılmaktadır. Siyasi nedenlerden dolayı konuşulan dillerin yayılma sahası ve o dili konuşan insanların sayısı farklılık gösterebiliyor. İşte dünyanın en çok konuşulan 10 dili. 1. Çince. Listenin başında nüfusu 1,5 milyara yaklaşan Çin bulunuyor. Çince'nin 1 milyar 300 milyondan fazla insan tarafından konuşulmasının sebebi şüphesiz ülke nüfusunun yüksek oluşudur. 2. İngilizce. Çince'nin ardından ikinci sıraya alan İngilizce, dünya dili olarak kabul edilmekte ve farklı ırklara mensup birçok insan tarafından da konuşulmaktadır. İngilizcenin yaklaşık 500 milyon insan tarafından konuşulduğu düşünülmektedir. 3. Hintçe. En çok konuşulan diller sıralamasında yaklaşık 490 milyon kişi tarafından kullanılan dil olarak 3. sırada bulunuyor. Bunun sebebi ise ülkenin yıllarca İngiltere sömürgesinde olması ve ülkede birden fazla dilin konuşulmasından dolayıdır. 4. İspanyolca. 4. sırada İspanyolca yer alıyor. Aynı zamanda İspanyolca, Arjantin, Bolivya ve Uruguay gibi birçok ülkenin de resmi dilidir. Yaklaşık 425 milyon insan tarafından konuşulmaktadır. 5. Türkçe. Türkçemiz dünya üzerinde en fazla konuşulan 5. dil konumunda. Türkçe 260 milyondan fazla insanın kullandığı, daha çok da Orta Asya ülkelerinde konuşulan bir dildir. Aynı zamanda dünyadaki en zengin diller arasındadır. 6. Arapça. Arap Yarımadası'nda ve Kuzey Afrika'da en çok konuşulan dillerden biri olan Arapça 6. sırada yer alıyor. Yaklaşık olarak 250 milyon insan tarafından konuşuluyor. 7. Portekizce. 7. sıradaki Portekizceyi yaklaşık olarak 220 milyon insan kullanıyor. Portekizce, Portekiz'in yanı sıra Brezilya başta olmak üzere birçok ülkenin resmi dili olarak kabul edilmektedir. 8. Bengalce. 8. olarak Bengal dili Bangladeş ve Hindistan'ın bir bölümünde kullanılmaktadır. Bu bölgeye Bengal denilmektedir. Bengalce yaklaşık 210 milyon insan tarafından konuşulmaktadır. 9. Rusça. En çok kullanılan 9. dil olan Rusça, dünya üzerinde yaklaşık 200 milyon insanca kullanılmaktadır. Rusya'nın yanı sıra muhtelif Orta Asya ülkelerinde de bu dil konuşulmaktadır. 10. Fransızca. Yaklaşık 130 milyon insanın konuştuğu Fransızca 10. sırada yer alıyor. Fransızca, Batı ve Orta Afrika ülkelerinin yanı sıra Kanada'da da konuşulmaktadır.